Evet, olasılığın ikinci videosuyla beraberiz arkadaşlar. Şimdi 6. soruyla devam ediyoruz. Kare şeklindeki bir oyun tahtasının kenarları üçer eşit parçaya bölünecek şekilde noktalarla işaretlendikten sonra köşeleri bu noktalar olacak şekilde yukarıdaki gibi bir sekizgen bölge çiziliyor. Evet, olacak şekilde, olacak şekilde falan. Buna göre oyun tahtasına rastgele atılarak isabet eden bir okun kahverengi bölgeyi vurma olasılığını sormuş bize arkadaşlar. Şimdi önce 3 eşit parçaya bölmüş değil mi? Ben mesela şöyle alsam, şunları birer birim alsam. Kare şeklinde olduğu için değil mi? Buralarda birer birim olacaktır. O zaman bu karemizin alanı nedir? Karenin alanı. Karenin alanı ne olacak arkadaşlar? 3'ün karesi 9 birim kare olacak. Peki şu köşelere bir bakalım. Bunlar da birer santim değil mi arkadaşlar? Bakın 4 tane bu üçgenlerden var. Kahverengi bölgeyi sorduğuna göre ben kahverengi bölgeyi 9 birim kareden yeşilleri çıkarırsam, yeşilleri bir hesaplayalım. 4 tane vardı değil mi? Üçgenlerin alanı nedir? Buradaki üçgenlerin şöyle onları şunla pardon. Yeşil dediysem madem değil mi? Yeşille hesaplayalım. Evet, yeşil rengi kullanıyorum. 1 çarpı 1 bölü 2. Hocam biz de mi çözerken yeşil rengi kullanacağız? Yok arkadaş, gerek yok tabii yani. Evet, ne yapacaksınız? Evet bak, bir tane yeşilin şurası. Bir tane yeşilin alanı değil mi? 4 tane var bunlardan. Ne yaptı? Evet, sadeleştirmeleri yaparsak 1 çarpı 1 1 2 sadeleşti 2. Şimdi bakın tamamı kaçtı? Tamamı 9'du. 2'yi çıkarırsak neyi buluruz? Bu ne bu? Bu 7. Kahverengi alanı değil mi? 7 kahverenginin alanı. Tamam. Tüm bölgenin alanı ne? 9. Niye böyle yaptık? Çünkü kahverengi bölgeyi vurma olasılığını sormuş. Bakın dikkat ederseniz. Tamam. Tüm alanı paydaya yazdık. İstenilen bölgeyi paya yazdık. Cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar. Ve 7. soruya geldik. Evet, 7. soruda ne soruluyor bize? Şimdi diyor ki 40 sayfalık bir kitap varmış arkadaşlar. Açıldığında sol taraftaki sayfaların numarası tek, sağ taraftaki sayfaların numarası çift sayıdır. Evet, bu kitap rastgele açıldığında soldaki sayfa numarasının asal, sağdaki sayfa numarasının 3'ün katı olma olasılığı kaçtır arkadaşlar? Evet bakın şöyle bir dikkat edelim. Şimdi sol taraftaki numaraların tek, sağdakilerin çift olduğu şöyle değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle kaç tane çift yazarız arkadaşlar? 40 sayfaya kadar bakın. 39, 40. İkişerli olduğu için 40 sayfa 20 çift mi yapar? 20 çift.
Bakın 20 çift. Buraya dikkat edin. Peki istenilen şimdi tüm olası durumlar ne? 20. Paydamız 20 arkadaşlar. İsterseniz şuraya bir yerleştirelim. Payda 20. Evet, bu 20 şuradan geldi arkadaşlar. Tamam. Şimdi istenilen durum ne? Diyor ki soldaki asal olacak, sağdaki 3'ün katı olacak. Şimdi istenilen durumu yazıyorum. Neler? Soldaki asal, sağdaki 3'ün katı. Değil mi? Hocam ilk asal var. 2 de asal. Değil mi? 2 asal. Evet. Soldaki asal. Soldaki sayfa numarası asal. Sağdaki sayfa numarası 3'ün katı. Tamam. 2 de oluyor. Bakın. 2, 3. Değil mi? Tamam. Hocam 3 de asal. Soldaki 3. Ama bakın şimdi şuna dikkat etmemiz lazım. Şimdi 2'ye 3'ü almalı mıyız? Ya da 3'e 4'ü almalı mıyız? Şimdi buna dikkat edin lütfen. Şimdi arkadaşlar 2'ye 3'ü alamayız. Neden? Çünkü 2'ye 3 diye bir sayfa çiftimiz yok. Niye? Ne diyordu bakın burada? Diyordu ki soldaki numara tek olacak. 2'ye 3 soldaki tek olmaz değil mi? Zaten burada da bakın böyle bir sayfa çiftimiz yok. O zaman 2'ye 3 olmaz. Hocam 3'e 4 niye olmasın? Bak 3'e 4 var burada mesela. Neden olmuyor arkadaşlar? Evet soldaki haklısınız. Soldaki asal ama sağdaki 3'ün katı değil. Tamam o zaman devam edelim. 5'e 6 oluyor. 11, 12 olur. Bakın. Başka? 17, 18 olur. Soldaki asal sağdaki 3'ün katı. Güzel. 23, 24 olur. Tamam. Süper. 29, 30 olur. Başka? Başka da yok. Kaç tane bunlar? Bunlar da 5 tane değil mi? Evet. Bunları da paya yazıyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Cevabımız 1 bölü 4 yani D seçeneği oldu. Evet, geçelim 8. sorumuza. Ne diyor 8. soru? 24 kişilik bir sınıfta öğretmen ertesi gün kurayla bir öğrenciye kitap hediye edeceğini söylüyor. Ertesi gün okula giden Ahmet 3 kişinin gelmediğini görüyor. Buna göre hediye edilecek kitabın Ahmet'e çıkma olasılığı önceki güne göre kaç katına çıkmıştır? Olasılık artmıştır. Oradaki olasılığı kaç katına çıktığını soruyor bize. Şimdi önceki gün evet hiç 3 kişi yok. Yani 3 kişinin gitmediği durum. Yani 24 kişilik bir sınıfta Ahmet'e çıkma ihtimali neydi? Olasılığı neydi arkadaşlar? 1 bölü 24. Peki sonra ne oldu? Sonra 3 kişi gitti. 24 oldu 21. Ahmet'e çıkma olasılığı 1 bölü 21. Neyi soruyor bize? Diyor ki kaç katına çıkmıştır? Ne yapacaksın? 1 bölü 21'i 1 bölü 24'ü oranlayacaksın. Evet. Ya hocam hangisini önce yazsaydık? Yani önce 1 bölü 24 mü yazsaydık? Yani mesela bulalım bunun sonucunu şimdi beraber yorumlayalım isterseniz.
Evet, ne yapar? 3'e bölersem pay ve paydayı 3'e böldük mü? 3'e böldük mü? 8 bölü 7. Tamam, cevap C seçeneği. Ama hocam benim bir itirazım var. Cevap B seçeneği neden değil? Şimdi arkadaşlar, yani az önceki diğer soruyu soran arkadaş gibi değil mi? Yani neden 1 bölü 24 bölü 1 bölü 21 olmadı da sizin yaptığınız gibi oldu? Arkadaşlar bunlar evet karıştırılıyor bazen. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki 2 liram var, 6 liraya çıktı. Şimdi bakın kaç katına çıktı sorusuna ne cevap vereceksiniz? Direkt 3 katına çıktı dersiniz değil mi? Peki 3 katına çıkmayı nasıl buluruz? Tabii ki değil mi? Bakın son durum bölü ilk durum. 3 katına çıktı. Buna dikkat edin lütfen. Ne yaptık burada biz? Daha basit, böyle kesir olmayan, bakın kesirler değil dikkat ederseniz, böyle tam sayılarla daha net, emin olduğumuz bir örnek üzerinden yürüdük. Değil mi? Anladık ki sonrakini paya, önceki durumu da paydaya yazarak bu kaç katına çıktı sorusuna cevap arayabiliriz. Evet, 9. sorumuza geldik arkadaşlar. İçinde kırmızı, turuncu ve yeşil renkli topların bulunduğu bir kutudan rastgele alınan bir topun kırmızı olma olasılığı 1 bölü 4, turuncu olma olasılığı 4 bölü 9'dur. Buna göre kutudaki yeşil topların sayısı en az kaç olabilir? Kırmızı olma olasılığını 1 bölü 4 olarak gördük bakın burada. Değil mi? Turuncu 4 bölü 9. Tamam. Şimdi hem 4'e, ya bu sayıyı en az bir de yapacağız değil mi? En az olacak. Yeşil topların sayısını en az soruyor. Ben şimdi hem 4'e hem de 9'a bölünebilen en küçük sayıyı arıyorum. Evet, en küçük ortak kat değil mi? Yani 4 ve 9'un ekokunu düşünürsem ne olur arkadaşlar? 4 ve 9'un ekoku 36'dır değil mi? Tamam, 36. Şimdi 36 çarpı 1 bölü 4. 9. Evet, 9 kırmızı olur değil mi? 36, tüm topların sayısını 36 olarak aldım. 36 çarpı 4 bölü 9 yapsam bunlar da turuncu topların sayısı. Evet, ne olacak arkadaşlar? 16'da ne var? Turuncu var. Şimdi ikisini topladım. Kaç top yaptı? 25 top yaptı. Ne bunlar? Kırmızı ve turuncuların toplamı. Tamamını ne aldın az önce sen? Ne aldın arkadaşım? 36 olarak aldın değil mi? 36'dan 25 çıkarınca ne bulacağız? 11 bulacağız. Ne bu 11 arkadaşlar? Bu 11. Evet, aradığımız yeşil topların sayısının tabii ki minimum değeri değil mi? Bakın en az kaç olabilir sorusuna cevap aradık ve D seçeneğini bulduk. Buraya lütfen dikkat edin. Bakın bir daha tekrar baştan alayım isterseniz. Bakın en az dediği için ben 1 bölü 4'ü ve 4 bölü 9'u, bakın her ikisi de sonuçta tam sayı olacak değil mi? Yani 4'e ve 9'a bölünebilen en küçük sayıyı arıyorum. Ve dedim ki ya arkadaş ilk ünitede bize bunu anlattı hocalarımız. Çarpanlar ve katlarda ne dediler? Hem 4'e hem de 9'a bölünebilen en küçük sayı bu ikisinin ekoku dediğimiz sayı ve 36 bulunur dediler. Tamam, 36. O zaman 36 topun 1 bölü 4'ü yani 4'te 1'i 9 top kırmızı, 9'da 4'ü 16 top turuncu bulduk. Toplam ne yaptı? 25 top turuncu ve kırmızıların toplamı oldu. 36 top almıştık. Çıkardık. 11 top yeşil bulunur. Ama tekrar ediyorum en az değeri olacaktır arkadaşlar. 10. ve sonuncu soruya geldik. Ne diyor arkadaşlar 10. soruda? Evet, parola tam da senin işin genç arkadaş. Parola nasıl bulunur? Bakalım. Bilgisayarının 3 basamaklı parolasını unutan Tolga sadece aşağıdaki bilgileri hatırlıyormuş. Parolayı oluşturan rakamlardan soldaki rakam sağdaki rakamdan büyük. Soldaki rakam sağdaki rakamdan büyük. Şöyle bakın. Evet, soldaki rakam sağdaki rakamdan büyük. Buna lütfen dikkat edin. Parola 8 ile başlıyor. 8 ile başlıyormuş. Bak şunu bir yazalım. 8 ile başlıyor. Parolanın birler basamağındaki rakam tek sayıdır. Tolga'nın hatırladığı bu bilgileri kullanarak yaptığı ilk denemede parolayı doğru bilme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dikkat edin lütfen. Şimdi birler basamağı ne diyor? Birler basamağı tek sayıymış. Evet. Rakamlardan ilk tekten başlayalım. Şöyle. Şurası 1 olsun. Şimdi ne olur? Aradaki basamak, şu ortadaki basamak. Evet. Yani onlar basamağı. Hocam nedir ya o aradaki basamak, ortadaki basamak? Değil mi? Yani bunun bir adı var. Neydi adı gençler? Onlar basamağı. Evet. Nedir onlar basamağı? Mesela onlar basamağı 1 olabilir mi? Olamaz. Neden? Neden olamıyor? Çünkü diyor ki soldaki rakam sağdaki rakamdan büyük. Ne olabilir o zaman? 2 olabilir. 3 olabilir. 4 olabilir. 5 olabilir. 6 olabilir. 7 olabilir. Ama 8 ve 9 olamaz. Çünkü soldaki sağdakinden büyük diyor. Bak ilk hatırladığı şey. Tamam. Soldaki 8 çünkü 8'den küçük olmalı. Eyvallah. Şimdi geçtik diğer ihtimale. Hangi diğer ihtimal? Şöyle şuraya bir daha çizelim. Nedir diğer ihtimal? Bu defa birler basamağı 1 değil de 3 olsun diyorum. Çünkü tek olabilirdi değil mi? Orada bak şurada diyor. Tek olabilir. Tamam. Onlar basamağını birazdan yazacağız. Evet, yüzler basamağı sabit. Onu vermiş. 8. Bunu kullandık zaten. 8 ile başlıyor. Şimdi neler olabilir? 4 olabilir değil mi? Soldaki Ne diyordu bak, soldaki rakam sağdaki rakamdan daha büyük. 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir. Bu kadar. Çünkü 8'i geçmeyecek değil mi? Tamam. Başka bir durum var mı? Evet, başka bir durum var mı? Bunu da bakalım. Yine 8 ile başlattık. Evet, ne olacak arkadaşlar? Birler basamağı bu defa 5 olabilir. Tamam, olsun. Sonra 6 olabilir ve 7 olabilir. Başka? Başka bir durum var mı? Yani birler basamağı 7 olsa bu ortadaki sayıyı yazamazsın. Çünkü 8 var solunda değil mi? Tamam, bu kadar arkadaşlar. Bütün ihtimaller bunlar. Şimdi ne kadar sayı, kaç sayı elde ettik? Bir sayalım bunları. Toplam sayılarımıza bir bakalım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani bakın 871. Değil mi? Bakın şunlara dikkat ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, bu saydıklarım böyle. 841, 831, 821. Kaç taneydi? Burada 6 tane var. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane sayı, yani 12 tane parola olası tüm durumların sayısı. Evet, 12 tane. Bir tane doğru var. 12'de 1, yani cevabımız B seçeneği olacak. Evet. İkinci olasılık videomuz da burada bitmiş oluyor. Tabii ki sıra sizde sorumuz. Lütfen sıra sizde sorusunun çözümünü ya daha doğrusu cevabını yorum kısmına yazmanızı bekliyoruz. Evet, tabii ki like'larınızı da unutmuyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Hoşça kalın, kolay gelsin.